Allah mekanı cennet etsin.
Amin.
Annesi aynı zamanda Üsküdarlı biliyorsunuz, bizim hemşehrimiz.
Hı hı.
Üsküdar'da yaşamışlar. Türkler bizim kardeşimizdir. Kıyamete kadar asla ayrılmayacağımız bir topluluktur. Biz adeta bir millet gibiyiz Türklerle diye konuşmaları var.
Biz de aynen öyle hissediyoruz zaten kendimizi.
Siz arkamızda kendisinin...
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ali İzzetbegoviç hayattayken diyor ki eğer bir gün diyor ölürsem beni diyor şehitlerimizin arasına, yani böyle şatafatlı şey bir mezar istemiyorum.
Evet. Evet.
Şehitlerimizin arasına onlar gibi sadece bir mezarım olsun diyor.
Evet.
Ama
Evet.
öldükten sonra Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük destekleriyle hani diyor ki o burası için çok önemli biri ve onun için bir şehitlik yaptırılıyor buraya özel.
Evet. Evet.
Allah ondan da razı olsun.
Sizin son anlarıyla ilgili malumunuz, çok iyi bildiğiniz bir yaşanmış bir olay bu. Bir hikaye ya da uydurma bir şey değil. Kendisi çok ağırlaşıyor hasta yatağında. Artık son anları baygın, komada. Cumhurbaşkanımıza haber veriyorlar. Kendisi o zaman Macaristan ziyaretinde. Budapeşte'den uçağı Türkiye'ye değil Saraybosna'ya çeviriyor.
Hı hı.
Gerçekten hepimizin çok duygulandıran bir yaşanmış bir olay bu. Kendisi hastaneye uçaktan iner inmez sadece kendisi uçaktan iniyor. Hastaneye gidiyor. Rahmetli Ali İzzetbegoviç o zaman bir koma halinde. Yani kendisinde değil, baygın halde. Cumhurbaşkanımızın gelişiyle birlikte kendisine geliyor. Geldiniz mi diye soruyor. Buradayım, yanınızdayım diyor. Ve o çok kısa konuşma içerisinde şunları söylüyor. Diyor ki burası diyor evladı Fatihan'dır. Biz diyor Türk milletiyle kardeşiz. Sizden başka gidecek kapımız, sizden başka sığınacak yerimiz, limanımız yok. Biz bir milletiz diyor. Fatih'in emanetidir buralar diyor. Evladı Fatihan'dır diyor. Onun için diyor Fatih'in emanetine biz bugüne kadar sahip çıkmaya çalıştım ben diyor. Ama artık diyor son anlarımın geldiğini düşünüyorum diyor. Ve bu Fatih'in emaneti Bosna'yı diyor ancak sana emanet edebilirim diyor. Cumhurbaşkanımızın elini tutuyor ve diyor ki Bosna'yı sana emanet ediyorum, emanetine sahip çık diyor. Cumhurbaşkanımız tabii oradan ayrıldıktan kısa bir süre sonra da zaten vefat ediyor.
Vefat et.
İşte sizin biraz önce söylediğiniz gibi Alişan Bey, Cumhurbaşkanımız bu mezarın sadece bir taş olarak kalmasına gönlü razı gelmiyor. Kendisi diyor İslam dünyası içinde, Türk dünyası içinde çok önemli bir insandır. Dünyanın her tarafından gelenler onun mezarını rahat bulsunlar ve ruhuna Fatiha okusunlar, Kur'an okusunlar diye bu anıt mezarı talimat veriyor ve yaptırıyor o dönemde. Allah mekanını cennet eylesin.
Amin.
Böyle yüksek bir Türkiye sevgisi olan bir insan.
Amin. Amin. Allah gani gani rahmet eylesin inşallah. Onu ve bütün kaybettiğimiz şehitlerimize bir Fatiha okuyalım biz de isterseniz.
Olur.